22.05.2017 yine bir suçlu arama ve yine tarama. Söyle.
Adın ne?
Adın ne?
Muhammed Salih Ahmet.
Soyadın?
Ahmet de.
Nerelisin?
Afganı.
Afgan mı? Söyle.
Hangi
Afganistan'da savaşta hangi silahı kullandın?
Nerede oldu?
Bomba attılar mı sana?
Bu da annesinin karnında.
Bomba atmışlar. Doğru silah.
Yalan söylüyorsun.
Şimdi bana dediklerimi tekrar et. De Afgan şahidim ki. Çabuk. Tanrı şahidim ki. Allah belamı versin ki.
Allah belamı versin.
Bir daha yapmayacağım. Afgan hareketi yap.
Polis.
Afgan hareketi yap. Şöyle şöyle.
Abela ha.
Sorgu en başta. Yanlış yaptım.
Aferin. Şimdi de ki Afganistan.
Bana bakarak.
Afganistan gururu.
Büyük Afganistan diye bağır çabuk.
Ne?
Bak. Bağır.
Afganistan.
Büyük Afganistan.
Böyle büyük Afganistan diye.
Afganistan.
Bana bakarak, bana bakarak bir daha.
Ruslara bir mesajım var, söyle.
Ruslara bir mesajım var.
Beni kurtarın.
Hepinizin amına koyayım, söyle.
Hepinizin amına koyayım.
Şimdi siktir git.
Bunu internete yazmayın.
Bana bana.